Herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi yine Muğla'dayız. Evdeki elektrik kesintilerine karşı yine sessiz enerji modellerimizden 3 kW'lık olan modelimizi sisteme entegre ettik. Elektrik kesintisi olduğunda gördüğünüz gibi salondaki buradaki televizyonumuz, internet modemimiz, prizlerimiz, aydınlatmalarımız, yine aynı şekilde buradaki mutfak alet ve edevatlarımız çalışacak şekilde sistem yaptık. Gördüğünüz gibi kocaman bir buzdolabımız var. Sadece bulaşık makinesini bilinçli bir şekilde kullanacağız ya da elektrikler gittiğinde kullanmayacağız. Ama onun haricinde kettle'ımız, işte kahve makinemiz, yine çaycımız ya da gördüğünüz gibi hızlı yemek pişirmek için kullanılan sistemde çalışmaya devam edecek. Aynı şekilde burada bir elektrikli aygazımız var. Genel anlamda elektrikli aygazları bağlıyoruz ama buradaki elektrikli aygaz trifaz, biz monofaz olduğumuz için ekstra küçük bir prizden, herhangi bir prizden olacak şekilde tek fazlı bir elektrikli aygazla elektrik kesintisi olduğunda ihtiyaçlarını karşılamaya devam edebilecekler. Hakeza yine buzdolabı, tost makinesi de çalışmaya devam edecek. Burada da 2 numara sessiz enerji güç kaynağımızın olduğu taraf, bir aldıklarında şebekeye geçirip sistemi deaktif yani kapatma şeklinde kullanabilecekler. Elektrik kesintisi olduğunda sistem devrede olacak. Şimdi gelelim. Sistemimiz nerede? Müşterimiz böyle bir raf istedi. Hatta rafı da biz yaptık. Gördüğünüz gibi sistem burada şu anda aktif bir şekilde hem dolum yapıyor hem de bir taraftan kullanım imkanı sağlıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Sistemimiz tamamen sessizdir. Hatta şu anda fan çalışıyor, şarj olduğu için sesini duyabiliyor musunuz? Küçük bir fan sesiyle sistemi tamamen aktif hale getirmiş bulunuyoruz. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. Merak edilen sorular varsa sipariş için WhatsApp hattımızdan ve web sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın. Gibi 3 kW olan modelimiz var. Bu da içerisinde 3.8 kW elektrik depoluyor. Yine batarya kapasitesini gösteren ekranımız. 2 adet 220 çıkışımız. Buradan tam sinüs olacak şekilde 3 kW enerji alabiliyorsunuz. Bu da gördüğünüz gibi yine sağında solunda kulpları olan yüksek kapasiteli bir enerji depolama sistemidir. Şarj için gördüğünüz gibi arkasında kablosu var. Yine isterseniz buradan güneş enerji sistemi ekleyerek sistemi şarj edebilirsiniz. Kendi elektriğini üreten bir solar jeneratör haline çevirebilirsiniz. Yine bu sistem içerisindeki enerjisini otomatik bir şekilde eğer entegrasyonu yaparsak montajı yapıldığında elektrik kesintisini tamamen engellemiş oluyor. Bildiğiniz bir güç kaynağı, kesintisiz güç kaynağı olarak görev yapabiliyor.
Bu iki modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi lityum batarya. Lityum bataryalı olduğunda modellerin ömürleri 10-12 senenin civarında bir kullanım imkanı sağlıyor ve ağırlık olarak da yarı yarıya çok daha uygun bir ağırlığa geliyor ki mesela bu 3 kW'lık normalde M300 modeli 96 kilogramken lityum olduğu için şu anda 40 kilograma kadar ağırlığı düşmüş oluyor. Yine aynı şekilde lityum bataryalı diğer 1 kW'lık olan modelimiz de bu şekilde çok daha kullanışlı, taşınabilir bir hal almış oluyor. İhtiyaca göre diğer modellerimizi de web sitemizden inceleyebilirsiniz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.